Evet, soğukta motor kompresyon testi. Aracımız Mazda üç iki bin on iki.
Bas yavrum. Dur.
Evet, birinci silindir yüz yirmi bar.
yüz yirmi. Bas.
İkinci silindir
Dur. yüz kırk.
yüz kırk.
Bas.
Üçüncü silindir
Dur. yüz elli.
yüz elli ve son silindiri ölçüyoruz.
Bas yavrum. Dur.
Evet.
yüz otuz.
yüz otuz. Ee, normal kompresyon değerleri Ekrem Ustam.
Normalde yüz yetmiş yüz seksen arası olması lazım. Yani düşüş var.
Bu araçtaki sabahki çalışmadaki dengesizlik bu kompresyon değerlerinin düşük olduğundan kaynaklanıyor.
Aynen ondan. Bir. Baksana bir de yakmamış.
Araç.
Bujiler yakmamış, simsiyah.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Şey değil, saygılar.
Sağ olun.